Sevgili izleyiciler, şimdi sizleri doğa harikası su kaynağına götüreceğiz. Ziyaretçi akınına uğruyor. Değerli izleyenler, şimdi Bahçesaray'ın o doğal güzelliklerini hep bahsederiz ya, o taştan çıkan su, herkes, her insan gittiğinde bir tefekkür eder, Allah'a teşekkür eder ve Allah'ın büyük bir nimeti diye nitelendirir. Oralar gerçekten güzel bir doğa harikası yerler. Şimdi o taşın içinden çıkan ve ziyaretçi akınına uğrayan suya götürüyoruz sizleri.
Van merkeze 110 kilometre uzaklıkta bulunan ve kışı çok zor geçiren Bahçesaray, soğuk akan çayları ve yemyeşil doğasıyla misafirlerini ağırlıyor.
Siirt'ten geliyoruz. Siirt malum çok sıcak. Burayı tercih ettik. Hem serin hem doğası güzel hem insanı güzel.
Ormanlık alanları, ceviz ağaçları, Müküs çayı ve el değmemiş coğrafyasıyla insanlarda hayranlık uyandıran ilçe, doğal güzellikleriyle her mevsim ayrı bir tabloya dönüşüyor. Çetin geçen kış mevsimi nedeniyle yılda sadece 5 ay misafir ağırlayan Bahçesaray'ın güzellikleri görenleri adeta büyülüyor. Kayaların arasında büyük bir coşkuyla akan ve yörede subaşı olarak adlandırılan su kaynağı ziyaretçilerine eşsiz güzellik sunuyor.